Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. on dokuz yirmi Haziran Cumartesi ve Pazar bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Euro iki bin yirmi karşılaşmalarıyla devam ediyoruz ve kazanarak devam ediyoruz. Çünkü hani çok fazla sürpriz çıkmıyor da genelde tahmin edilebilir şeyler çıkıyor. Bunların böyle olduğunu da öngörebilmiştik zaten daha önceden. Hani çok fazla sürpriz beklemiyoruz. Bazı maçlarda çıkabilir diye ki o maçlarda da yine anahtar bahsimiz olan ya iki üç golle ya da en çok gol ikinci yarıyla alternatif kuponlarla kazanmaya devam ediyoruz. En son performansımızda salı ve çarşamba günkü performansımızda full artı full artı full artı full çekmiştik ama tabii bununla övmüyoruz. Şöyle kazandırdık, böyle şov yaptık demiyoruz. Çünkü normal sonuçlar geldi. Biz sadece kupon şansımızla beraber ekranda gördüğünüz gibi performansımız Macaristan Portekiz'de maç sonu ikimiz geldi. iki ve üç buçuk altımız geldi. Dep gol bir buçuk üst geldi. Fransa Almanya'da mesela güzel bir iş yaptık. Herkes gibi karşılıklı gol vara ya da ilk akla gelecek olan karşılıklı gol vara gitmedik de bir sıfır çifte şans dedik. Dep gol yemez hayır dedik ve yüksek oranda maç sonu biri tekli olarak değerlendirebiliriz demiştik. Gördüğünüz gibi her taraf yeşil yani. Finlandiya Rusya'da öne çıkardığımız tercih maç sonu iki bir kırk beşten ve maç sonu iki ve üç buçuk altla da oran yükseltebiliriz demiştik bir yetmiş altıdan. Onun dışında Bodo Glimt Strømsgodset maçında yine maç sonu bir ve bir buçuk üst, hem de maç sonu bir ve iki buçuk üst, yedi ikilik bir skor çıktı. İkisi de geldi. Türkiye Galler maçında yine klasik sadece iki üç gol aldık çünkü korktuğumu söylemiştim. Gol atar mıyız, atamaz mıyız, yener miyiz, yenemez miyiz belli olmaz. Ben güvenmiyorum demiştim. iki üç golle yine birçok kişinin aksine o maçı da kazasız belasız son dakikalarda gelen golle, aslında daha da gollü olabilirdi. Hem kaçırdığımız goller hem Galler'in kaçırdığı gollerle daha fazla olabilirdi. Şansımızın yardımıyla iki üç golle bir yetmiş oranımızı da Türkiye Galler maçından aldık. İtalya ve İsviçre maçında da yine maç sonu biri öne çıkardık bir kırk orandan, bir ve üç buçuk altı bir yetmiş üç orandan veya gollere gidecek olanlar yine iki üç gol klasik maç demiştik bir altmış sekizden. O da kazandırdı ve kuponlarımız da yine ekrana gelsin. Yine gördüğünüz gibi Almanya şeyi Fransa'yı tek başına iki yirmi ikiden değerlendirdik. Yine e, Portekiz'in e, üç buçuk alt ve ikisiyle maç sonu bir sıfır çifte şansı değerlendirdik. Rusya ile işte Bodo Glimt'i hep diyorum ya ikili ikili alın diye. Yine Türkiye Galler'le İtalya maçı falan. Yine uygulamamızda da her zamanki gibi kuponlarımızı tuttura tuttura devam ediyoruz. Çünkü idealden devam ediyoruz ve onlar da yine ekrana gelir. Google Play'den ve Apple Store'dan e, iddaabilir mobil uygulamamızı indirerek kuponlarımızı da oradan takip edip şansımıza ortak olabilirsiniz diyelim. Perşembe Cuma videomuzda da sadece Ukrayna Kuzey Makedonya maçı oynandı şu ana kadar. Orada da sürpriz çıkmadı. Yine maç sonu birimiz bir kırk üçten, maç sonu bir ve dört buçuk altımız bir elli sekizden, iki üç golümüz bir yetmişten, üç tercihimiz bile geldi. iki sıfır iki bir gibi spor, skor bekliyorduk. O şekilde de oldu. Yine şansımızın yardımıyla diyelim. Kaçan penaltı da var tabii.
E, Danimarka Belçika maçı oynanıyor şu saatte, hatta sizlere bu videoyu aktardığımız sırada ilk, e, ilk dakikalarda Danimarka'nın attığı golle şu an kırk beşinci dakika oynanıyor. Danimarka bir sıfır önde. Buna da iki üç gol demiştik. Yine Belçika'nın oranı yüksek. Yine bir galibiyetin deneyelim ama gollerde de iki üç gol demiştik. Bakalım belki bir bir, belki bir iki biter bu mücadelede. Yine full devam ederiz diye temenni ediyoruz. Şimdi cumartesi pazara baktığımızda altı tane baş, maç var. beş tanesi Euro iki bin yirmiden ve bir tane de yine Valerenga Bodo Glimt maçını aldım. Yine şöyle bir baktığımızda artık son maçlara doğru yaklaşıyoruz. Az çok puanlamalar belli ama yine tehlikeli maçlar da var. Bazılarında yine ideale gideceğiz. Bazılarında ne olacağını kestiremediğimiz maçlarda yine kaçak bahislere, kaçak dövüştüğümüz yani iki üç gol ya da en çok gol ikinci yarı gibi böyle şeyleri deneyeceğiz. Evet, ilk maçımız Macaristan-Fransa mücadelesi. Cumartesi günü saat on altıda oynanacak tabii. Ee, şimdi Macaristan'ı en son Portekiz karşısında izlemiştik. Onlar da bizim Türkiye milli takımımıza benziyorlar. Ne oynadıkları belli değil. Yani ne çok iyi defans yapabiliyorlar, ne ileride çok böyle e, çoğalıp tehlike yaratabiliyorlar. Hani Portekiz'e karşı üç sıfır kaybettiler. Daha da gollü olabilirdi. E, Fransa'da ilk maçta Almanya karşısında oldukça iyi göründü. Hani bu maçla ilgili söylenecek çok fazla bir şey veya kadroları sayacak bir şeyler yok yani. E, muhtemel yine e, Macaristan üç beş iki defansif olarak sahaya dizilecektir. Fransa'da yine ileride Benzema ve Mbappe Griezmann üçlüsüyle tehlikeli olmaya devam edecektir. Burada bahis açısından baktığımızda ne yapabiliriz diye, hani Fransa'nın sonuçta e, galibiyeti bir yirmi oran. Şimdi bunu nasıl yükseltebiliriz? Ben Fransa'dan en az iki gollü bir galibiyet beklediğim için sağlamı maç sonu iki ve bir buçuk üstü olacaktır. bir kırk orandan. İlginç bir şekilde burada deplasman bir buçuk üstü açmışlar. Bu videoyu izlediğiniz zaman e, bence e, hala geç olmadıysa ve kapatmadılarsa bu deplasman bir buçuk üstünü alabilirsiniz. Onun da oranı bir kırk. Nasıl açtılar, neden açtılar bilmiyorum ama Fransa'nın Macaristan'a iki gol atması gayet muhtemel ve gayet kolay görünüyor bana göre. O yüzden deplasman gol bir buçuk üstte bir kırktan değerlendirebilir. Ha, biraz daha oran yükselteyim, risk alayım, yüksek orandan kazanayım diye alternatif kuponlarınızda en azından maç sonu iki ve iki buçuk üst alabilirsiniz. Onun da oranı bir yetmiş beş şu anda. Oran düşmeden yakalarsanız dediğim gibi Fransa'nın iki sıfır, üç sıfır gibi kazanacağını düşünüyorum. Ben üç sıfır belki ya gol yer mi bilmiyorum da en az üç gol atacağını düşünüyorum yani. İkinci maçımız Portekiz-Almanya mücadelesi. E, Cumartesi günü saat on dokuzda oynanacak o mücadelede de mücadelede Portekiz'de tabii Macaristan karşısında izlemiştik. Almanya'da Fransa karşısında izledik. Puansız kapattı. İlk mücadelede yenildi. Eski gücünde olmadığını söylemiştik. Güvenmediğimizi söylemiştik. Gol bile atamayabilirler diye Fransa maçında karşılıklı gol vara girmemiştik. Portekiz üç puanla başladı. Tabii yenemese de yenilmemeye çalışacaktır. Normalde aralarında oynanan maçlarda bu zamana kadar hep Almanya'nın bir üstünlüğü var ama tabii Almanya sanki eski Almanya değil gibi. Baktığımız zaman Portekiz sahaya dört iki üç bir ile çıkıyor. Yani ileride Ronaldo ile birlikte, arkasında yine Bruno Fernandes, solda çok kaçırmazsa tabii gol, çok gol kaçırdı. Diogo Jota ve yine sağ tarafta Bernardo Bernardo Silva ile birlikte ve Almanya üç dört üç gibi hani sahada yer alıyor. Leroy Sané sağ kanatta, ileride Thomas Müller, solda Timo Werner, arkalarında Kroos, Goretzka gibi oyuncularla Almanya tabii burada kazanmak zorunda olan ve e, oranlara baktığımızda da favori olan taraf. Evet, benim korktuğum maç bu. Toto'da da, Toto videomuzda da bu maçtan korktuğumu söylemiştim. Kapatılması gerektiğini söylemiştim. Almanya mutlaka kazanmak isteyecektir. Kazanabilir mi? Kazanabilir ama ben maçın çok yüksek skorlu olacağını düşünmüyorum. Almanya kazansa da iki sıfır, iki bir kazanabilir. Maç bir bir de kalabilir. Yani tipik bir iki üç gol mücadelesi gibi geliyor bana. Ya bir bir de kalabilir ya Almanya zorla iki sıfır kazanabilir ya da Türkiye maçındaki gibi şansımızın da yardımıyla atıyorum. Almanya ilk golü attı birinci yarıda ya da ikinci yarının başına bir sıfır önde götürüyor. Portekiz atacağım diye uğraşıyor, atamıyor. O sırada Almanya bir tane daha atıyor. Hop iki sıfır bitiyor. Ne oluyor? Karşılıklı gol varın yatıyor ama iki üç golün geliyor. Yani iki sıfır iki bir ya da bilemedim bir bir. Tam böyle iki üç gollük maç gibi. Bana göre bir yetmiş oranı var. O yüzden burada iki üç golü tercih edeceğim ben kuponun birinde. Ama isteyen karşılıklı gol vardı oynayabilir bir altmış beşten. O da muhtemeldir. Portekiz'de çünkü iyi formunda. Eğer çok gol kaçırmazsa dediğim gibi bir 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 tarafa dönse de iki bir ile dönebilir diye iki üç gol tercihini öne çıkarıyorum ama alternatifte de <clears throat> bir altmış beş orandan karşılıklı gol varı deneyebilirsiniz efendim. Bana göre benim düşüncelerim böyle. İspanya Polonya maçına gelelim. Cumartesi günü saat yirmi ikide oynanacak. Tabii İspanya'nın ilk maçta sıfır sıfır biten İsveç mücadelesinden sonra üç puan alması şart oldu. Polonya'da Slovakya karşısında gördüğü kırmızı kartın da etkisiyle iki bir yenilmişti. Sürpriz yaşatmıştı ama biz o sürprizi de yine bertaraf edebilmiştik o mücadelede. Şimdi baktığımız zaman İspanya'nın üç puan alma zorunluluğu var. Alabilir mi? Alabilir. Yine normal dört üç üç sistemiyle her ne kadar topu dolaştırıp zar zor kaleye gitseler de zaman zaman tempoyu düşünseler de ama Polonya'da da baktığımızda hani Lewandowski'ye bağlılar be abi. Hani Lewandowski bir şeyler yaparsa, onun dışında hani Zelinski biraz daha kıpırdarsa bir şeyler olabiliyor. Çok da böyle yıldız ya da yıldız altı diyebileceğimiz, yani Arkadiusz Milik de yok biliyorsunuz. O olsaydı belki daha değişik olabilirdi. Piatek de yok kadroda ve burada İspanya'nın üç puan alması muhtemeldir. Zaten bir yirmi üç oran açmışlar. Ben de o şekilde düşünüyorum. iki sıfır iki bir gibi İspanya'nın alacağını düşünüyorum. Bir sürpriz beklemiyorum. Maç sonu bir ve bir buçuk üstle ben oranı yükselterek bu şekilde değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. bir kırk iki oranı var. Bunun dışında da dediğim gibi Polonya'nın gol atıp atamayacağından emin değilim. iki sıfır iki bir skor düşündüğüm için yine anahtar bahsimiz olan iki üç golü bir yetmiş iki gibi yüksek bir orandan alternatif kuponlar için tercih edeceğim veya önereceğim. Gelelim pazar gününe, saat on dokuzda İtalya-Galler mücadelesi olacak. Tabii İtalya gruptan çıkmayı garantilediği için muhtemel birkaç oyuncusunu rotasyonda kullanabilir. Birkaç oyuncu değişikliği yapabilir. Daha sonraki turlar için saklayabilir. Galler'in de artık dört puanı var. Yenemese de yenilmeyerek beş puanla en azından buradan grup ikincisi olarak çıkmak isteyecektir. Yenildiği zaman İsviçre yenerse artık puanları eşitliyorlar ve orada averaj biraz ortaya çıkıyor ama Galler'in avantajı var averaj konusunda. Yani burada kafa tutabileceklerini sanmıyorum. İtalya rotasyonlu kadrosuyla da çıkacak olsa hani Galler'i yenebilir gibi geliyor. En fazla skor yüksek olmaz. Çok fazla yüksek skor görmeyiz gibi geliyor bana. O yüzden İtalya'nın galibiyetiyle beraber bir otuz iki oranı var. Bunu da nasıl yükseltebiliriz diye baktım. Hani bir ve bir buçuk üstü mü yapsak, bir ve dört buçuk alt mı yapsak? Bu maçı da çünkü iki sıfır falan kazanacaklarını düşünüyorum ben. Galler gol bile atamayabilir İtalya'ya. O yüzden e, maç sonu bir ve dört buçuk altı tercih ettim ben. Hani bir sıfır olsun, iki sıfır olsun, iki bir olsun, hadi kaza golü yedi bilemedin üç bir olsun. Yani maç sonu üç bir ve dört buçuk alt gayet ideal. bir kırk iki oranıyla ha biraz daha risk alayım, biraz daha yüksek oran istiyorum derseniz maç sonu bir ve üç buçuk alt alabilirsiniz. Onun da oranı bir altmış beş. Ama isteyen yine alternatifte bakın iki tane iki üç golü birleştirdiğiniz zaman üçe yakın oran elde ediyorsunuz biliyorsunuz. bir altmış sekizden iki üç golü değerlendirebilirsiniz. Burada da e, İtalya Galler mücadelesinde dediğim gibi iki sıfırlık İtalya galibiyeti bekliyorum. O yüzden aynı şey maçındaki gibi üç sıfır kazandıkları bir önceki İtalya'nın maçı var diye. Oradaki gibi iki üç golde de kalabilir. E, o yüzden iki üç golü de alternatifte tercih edebiliriz. Taraf bahsinden korkanlar ya da yüksek oran isteyenlere diyelim. Pazar günü saat on dokuzda aynı saatte İsviçre-Türkiye mücadelesi var. Artık bu maçla ilgili çok fazla yorum yapmayacağım. Bu zamana kadar bütün söylediklerim çıktı. Güvenmedik. Şenol Güneş'e güvenmedik. Milli takıma güvenmedik. Bir şekilde bir sorun var yani. Buraya kadar geldik ama burada bir şekilde akıllar mı burada değil? Ne bileyim fizik mi burada değil, kafalar mı tatilde, aldıkları primde mi? Yani ne oyuncu olarak tek tek şimdi konuşacak çok şey var da uzatmayalım. Türkiye milli takımı buradan her çıkma ihtimali var mı? Şöyle var. İsviçre'yi yeneceksin, üç puan alacaksın. Diğer gruplardaki en iyi üçüncüleri de e, arasında en iyi üçüncü olacaksın ama averajımız da hani beş gol yedik, sıfır gol attık. Yani bayağı zor bir durum ama Türkiye'de belli olmaz biliyorsunuz, böyle gidip kolayda boğulup, hani kolayda derken Galler maçından bahsediyorum. İtalya'ya yenilmemiz hadi normal de İsviçre'ye karşı bir şeyler yapabilir mi bilmiyorum. İsviçre'yi çok da e, favori göstermişler bir kırk yedi orandan. İsviçre'nin kazanması muhtemeldir ama Türkiye'ye de belli olmaz. Yine Galler maçında biraz kıpırdandılar. İtalya'ya göre yine pozisyonlara girdiler en azından. Atabilme ihtimalimiz bu en azından doğdu. Ama işte Şenol Güneş nasıl kadro tercihleri yapacak? Milli takımının moral motivasyonu ne durumda olacak bilemiyoruz ama yine taraf bahsinden kaçmakta fayda var. Ee, ve iki takımın kazanma zorunluluğu var. Türkiye'de kazanmak zorunda. En azından en iyi üçüncü çıkabilmek için, İsviçre'de Galler'in önüne geçebilmek için ya da en iyi üçüncü olabilmek için o da kazanmak zorunda. Beraberlik kimseye yaramıyor. Ee, o yüzden burada da maçın yine çok fazla gollü olacağını düşünmüyorum. Ben bir bire kitlenebilir ya da İsviçre kazanırsa iki bir ya da biz kazanırsak inşallah iki bir ile kazanabiliriz diye maçın yine İtalya maçında Türkiye İtalya'da iki üç golü aldık kazandık. Galler maçında iki üç golü aldık kazandık. İnşallah bu da şaşırtmayacaktır. Burada da iki üç gol bekliyorum. Dediğim gibi ya bir sıfır İsviçre öne geçer, biz yine gol ararken iki yeriz, iki sıfır biter temiz. Ya biz önce gol atarız sonra İsviçre atar, bir birde kilitlenir ya da bir tarafa dönse de iki bir yani. Bak karşılaşmanın bir bir, iki bir, iki sıfır civarında kalacağını düşündüğüm için iki üç golü gayet ideal, bir yetmiş altı gibi güzel bir oranı var. Buna yine tek tercih vererek bir yetmiş altıdan iki üç golle geçiştireceğim ben bir kuponumuzda. Bu şekilde deneyebiliriz. Sizin fikirleriniz nedir bilmiyorum ama isteyen İsveç'e de, İsviçre'ye de oynayabilir. Evet, saygım var, doğaldır. E, favori odur. Türkiye burada bu sefer bir şeyler yapar diyenler hani sıfır iki çifte şansı bile yüksek ama ben iki üç golle aldım yani. Çok fazla uzatmayayım. Benim hala çok fazla güvenim yok açıkçası.
Milli takımımıza diyelim. Şimdi pazar günü son maç olarak saat yirmi birde Valerenga Bodo Glimt mücadelesini aldım ben. Burada da yine yanılmadan gittiğimiz maçlardan, takımlardan biri, hani Bodo Glimt Molde ile beraber Norveç Ligi'nde, bu sefer Molde maçına girmedim ama Bodo Glimt'te hani belalısı bir Valerenga var diyebiliriz. Yani Valerenga kendi evinde etkili bir takım ve Bodo Glimt de kendi evinde zaman geçmiş e, zamanlarda her zaman zorluk çıkarmış bir takım ve şu anda da e, yine kendi evinde etkili olmaya devam edebilen en azından golcü bir takım, hücumu düşünen bir takım ki e, bunu görebiliyoruz. Ligde de zaten beşinci sıradalar. Ligin en çok gol atan e, üçüncü dördüncü takımı e, durumundalar şu anda. Çok da gol yiyorlar, çok da gol atıyorlar. Geçen sene mesela burada oynadıkları maçta Bodo Glimt iki iki berabere kalmıştı mesela. Onu söyleyelim. Ee, öyle bir sürpriz çıkabilir. O yüzden burada da yine gollü bir maç bekliyorum. Ben her iki takımın oyun yapısından dolayı bol gollü bir maç izleyebiliriz. İsteyenler iki buçuk üstü alabilirler. bir kırk üç oranı var. Bence ideal, tatmin edici. iki buçuk üstü öncelikli olarak görüyorum ama alternatifte de bir otuz altıdan isteyen karşılıklı gol var alabilir. Çünkü Valerenga'nın da gol atacağını düşünüyorum Bodo Glimt'e. Ve yüksek oran tavsiyesi isteyenlere de maç üç buçuk üste kadar gidebilir. bir doksan altı gibi güzel bir oranı var. Yani burada iki iki skor çıkabilir, üç iki çıkabilir, üç bir çıkabilir. Böyle bol gollü bir maç bekliyorum. Geçen yedi iki kazanmıştı Bodo Glimt, hatırlıyorsunuz. Öyle erken bir golle Valerenga'nın da katkılarıyla bol gollü bir maç bekliyorum. Bunu da ekstradan söylemiş olayım. Yani beş Euro iki bin yirmi altıncı maçta ekstra maçlarımız yine e, Reis'in kuponlarına katıl butonundan yine e, katılabilirsiniz. Orada Tipster bir dostumuz sizlere yardımcı olmaya çalışıyor toplulukta, biliyorsunuz. Biz uygulamamızda yine Google Play ve Apple Store'dan sizlere kuponlarımızla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yorumlara siz de güvendiğiniz ikilileri yazarsanız ve Türkiye maçı ile ilgili, İsviçre Türkiye maçı ile ilgili skor tahminlerinizi yorumlara yazarsanız seviniriz efendim ve like'larınızı, beğenilerinizi gönderirseniz çok seviniriz. Like yapanların bütün kuponları tutsun inşallah diyelim. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kupon şansınız bol olsun. Sağlıkla kalın.